Arka tarafında var.
Topladınız topladınız bitti.
Şimdi aslında dalı tam toplamak
Ordulusunuz.
Evet.
gerekiyor ki.
Ee, fındık haftası için geldiniz. Nedir durum?
Ee, fındık, fındık bir kere bizim stratejik bir ürünümüz. Fındıkta bu zamana kadar çok büyük hatalar yapılmış. Ee, devletin de burada yaptığı hatalar var. Biz bir kere fındığın en büyük alıcısını dünyada en büyük fındık trader'ı, e, taciri konumuna sokmuşuz. Bu devletin yaptığı büyük bir hatadır. Ee, bizim fındıkta sürdürülebilir talep yaratmamız lazım. Şu an sempozyumda da çok konuşuldu. Yani üretime odaklı, re-, rekolteyi artırmak, verimliliği artırmak ama bu bir bacağı ama e, bundan en az bunun kadar önemlisi sürdürülebilir talep yaratmak. Çünkü bu konuda bademcilerin izlediği yol belli. Biz e, bademi örnek alıp e, onların yaptığı Ar-Ge çalışmalarını, raporları yapmalıyız. Fındık gastronomiye girmeli. Sürdürülebilir talep yaratıldığı zaman fındığın fiyatı yükselecek. E, o anlamda da tüm paydaşlar mutlu olacak. Yani fiyat yükselmeden tüm paydaşların mutlu olması mümkün değil. Bu da e, uzak doğudaki pazarlara, e, devletin de özel sektörün, ihracatçıların, tüm paydaşların katılımıyla fındığa yeni bir kurum, fındığın B D D K'sı e, gerekiyor. Bu kamusal, bütüncül, e, özerk bir yapı olmalı bence. Tabii burada Ulusal e, Fındık Konseyi var, bir çatı. O kurumun daha güçlenmesi, statüsünün belki yeniden gözden geçirilmesi gerekiyor. E, ben bunu her platformda da söylüyorum. E, bence çok önemli. Umarım e, revizyonlar yapılır sektörde.
Peki, pardon, isminiz?
Fırat Bakıcı, Poyraz Fındık'tan ben, Ordu'dan.
Poyraz Fındık.
Evet.
İhracatçısınız aynı zamanda.
Evet, evet, ihracatçıyız Türkiye'nin.
Peki, çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.